Ben bir düşük karbonhidrat yüksek yağ beslenme sevdalısıyım. Gerçekten bu beslenmeden vazgeçemiyorum. O kadar iyi hissettiriyor bana. Ee, neden bunun bu kadar sevdalısıyım? Çünkü iki saatte bir yemek yeme düşüncesinden, uğraşından kurtuldum. Fakat bu beslenmeyi anlatırken karşılaştığım en büyük şey düşük karbonhidrat yüksek yağ dedikçe aa bu ketojenik beslenme oluyor. Halbuki değil, ikisi birbirinden çok farklı. Bugün size ikisi arasındaki farkı anlatacağım. Çünkü gördüm ki Türkiye'de bu fark pek bilinmiyor.
Sema Hanım merhaba.
Merhaba.
Şimdi ilk sorumla başlıyorum.
Tamam.
Ketojenik diyet nedir?
Şimdi her gıdanın içinde karbonhidratlar var. Ee, yüksek karbonhidratların kesildiği, düşük, bayağı çok düşük karbonhidratı olan bir beslenmedir. Ketojenik diyette karbonhidrat yirmi gramla kısıtlandırılır. yirmi gram karbonhidrat ne demek? Size biraz bunu anlatayım. Örneğin bir tane havuç, ee, birazcık karnabahar, iki üç tane tane nohut yerseniz yirmi e, grama ulaşırsınız. Yani karbonhidratın çok çok kısıtlandığı, bu da şöyle oluyor. Bütün meyveler, bütün tahıllar tamamen çıkıyor. Çünkü meyvelerin, tahılların sağlıklı bile olsa karbonhidratları yüksek. Bunların tamamen çıktığı, sadece yeşil sebzeler, e, hayvansal proteinler, yumurta, isteyene süt ürünleri, kuru yemiş ve iyi yağların olduğu bir beslenme şekli ketojenik.
Süper. Peki ikinci sorum. Düşük karbonhidrat, yüksek yağ dediğimiz beslenme şekli nedir?
Hı? Düşük karbonhidrat, yüksek yağ bir çatı, onun altında farklı beslenmeler var. İşte ketojenik var, Atkins var, Dukan var. Bunların hepsi düşük karbonhidrat çatısının altında. Ketojenik az önce anlattığımız gibi yirmi gram karbonhidratla sınırlanıyor. Ama düşük karbonhidrat e, şemsiyesi yüz gramla sınırlı. yüz grama kadar karbonhidratı e, kaldıran bir beslenme.
Tamamdır. Peki birazcık bahsettik ama derine inecek olursak, ketojenik diyetle düşük karbonhidrat, yüksek yağ arasındaki farklar nelerdir?
Ha. Uygulamadaki farkları çok daha rahat görebiliriz. Çünkü şimdi böyle hani herhangi birine yirmi gram, yüz gram dediğinizde hiçbir şey ifade etmiyor. E, ama ikisinin arasındaki fark, ketojenik çok daha kısıtlarken beslenmeyi ve bence sadece e, özel bir hastalığı olanların kısıtlı bir dönem ve mutlaka bir uzman kontrolünde yapması gereken bir diyet. Ketojeniği kafamıza göre yapmamalıyız. Ben çok fazla görüyorum işte YouTube'da, Instagram'da, e, internette e, ketojenik diyet yapıp böyle kilolarca yağ yiyen, hele özellikle Amerika'da işte o baconlar, efendime söyleyeyim, Yağlar havalarda uçuyor. En çok peynir kullanımı, böyle kilo kilo peynir kullanıyorlar. Bir tarif yapıyorlar, içine yarım kilo işte mozzarella koyuyor falan mesela. Evet, baktığımızda mantık olarak felsefeye uyuyor, yüksek yağ, ama sağlığımız için iyi bir şey değil. Sağlıklı bir ketojenik yapılabilir. O da mutlaka bir uzman eşliğinde yapılmalı. Az önce saydığım e, kullanabildiğimiz şeylerle e, birlikte. yirmi gram karbonhidrat nedir? İşte dediğim gibi çok az e, sebze kullanabiliyoruz orada. Özellikle yeşil yapraklı sebzeleri kullanmak iyi oluyor. Çünkü yeşil yapraklı sebzelerin karbonhidratı çok düşük ama çok faydalılar. E, ben genelde sınırsız diyorum çünkü e, yeşil yapraklı sebze yiyerek yirmi grama ulaşmak bayağı zor bir şey. E, işte gün içinde örneğin havuç koyamazsınız. Havuç koyduğunuz zaman yükseliyor veya domates koyduğunuz zaman yükseliyor. Böyle çok e, yapraklardan gitmek daha kolay. Ama e, düşük karbonhidrat yüksek yağ gelince, yani o üstteki şemsiyeye gelince bu çok daha uygulanabilir bir şey. yüz gram karbonhidrat diyoruz. Tabii ki sağlıklı karbonhidratlar. yüz gram karbonhidrat aldığımızda işin içine mesela bir elma yeriz, girer. on on beş gram karbonhidrat var içerisinde. Sebzeler, bir sürü sebzeyi yiyebiliriz. Havuç, pancar, bezelye, yani bunları beş kilo yiyemediğimiz için bir gün içerisinde e şu kadar bir tabak yedik, işte bir tane havuç rendeledik, bir pancar rendeledik, örnek veriyorum. Biraz yeşillerden ekledik. Gene gelemiyoruz yüz, yüz grama. Ee, kuru baklagil var bunun içerisinde, her gün olmasa da şöyle bir e, ufak bir kase kuru baklagil, nohut, mercimek yediğimizde bir yirmi otuz gram da oradan karbonhidrat alıyoruz. Bakın meyve var. Ee, yasak değil ama sınırlı miktarda kuru baklagil var. Sebzeler serbest. Ee, tahıl da çok çok istiyorsak, ben pek desteklemiyorum ama belki birkaç kaşık kinoa, birkaç kaşık sevene, gluten sorunu olmayana bulgur gibi bir şey olabilir. Veya çok çok seviyorsanız iyi miktarda, e, iyi, iyi biçimde yapılmış e, tam buğday veya tam siyezden bir ekşi mayalı bir ekmek. Bir dilim ekmekte ortalama on beş gram kadar karbonhidrat var. Bakın bütün bunları eklediğinizde yüz grama anca geliyor. Dolayısıyla düşük karbonhidratta ana fikir şu oluyor: sonsuz yemek değil de bu E, besinleri miktarlı dağıtmak e, menülerimize. Bunun haricinde de işte e, hayvansal proteinlerimizi yine yemek, kuru baklagilleri, e, kuru e, kuru yemişleri yine yemek. Bakın meyveden mahrum kalmıyoruz burada. E, bir tane meyve. Dolayısıyla e, yüz grama ulaşıp orada durmak. Bu bizi neden engelliyor? Bu bizi şuradan, şundan engelliyor.
Ee, sabah eğer ki su börekleri, öğlen pizzalar, lahmacunlar, akşam e, hamburgerler yenen bir beslenmedeyseniz çok çok iyi bir e, karbonhidrat alımına geçiyoruz. yüz gram. Hepsi doğanın işlenmemiş iyi karbonhidratları hem vücudumuz ihtiyacını karşılıyor hem de kan şekerimiz dengeli kalıyor. Hem de mahrum kalmama e, halinden çıkıyoruz. Dolayısıyla çok daha uygulanabilir bir beslenme oluyor. Son bir toparlamak istersek ketojenik çok çok düşük karbonhidrat, uygulaması zor, e, mutlaka bir hekim kontrolünde veya bir uzman eşliğinde yapılmalı. Belli hastalıklarda kısa bir süre yaptığımız bir beslenme. Gerçek ketojenik. Düşük karbonhidrat, e, yüksek yağ yüz gram karbonhidrata kadar e, sınırı var. İçine demin saydığım besinler giriyor. Uygulaması çok daha kolay ve modern hayata uygulanabilir ve çok sağlıklı bir beslenme. Umarım kafanızdaki soru işaretleri gitmiştir.
Peki bir sorum daha var sizin için.
Tabii.
Ee, düşük karbonhidrat yüksek yağ ile alakalı bizim de bir e, programımız var.
Evet.
Bu programa e, katılmak isteyenler nereden ulaşabilirler? Onun da bilgisini verelim biz bence.
Ben her ay yapıyorum bunu. altı santim adında programımın. Çünkü ben bu beslenmeye tutkunum gerçekten. Web sitemden w w w nokta sema özpekmezci nokta com zaten buraya koyuyoruz, çıkıyor poplar böyle. Oradan ulaşıp detaylarını alabilirler.
<laughs> Tamamdır. Çok teşekkürler.
Estağfurullah.